Miyav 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 miyav. Tık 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 tık. Çorap nerede? Vızz. Çuf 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 çuf. Pat pat pat. Aç. Kapa. Merhaba sevgili anneler, babalar, öğretmenler, anneanneler, dedeler, halalar, teyzeler. Daha doğrusu çocuklarla vakit geçiren herkes. Bugün çocuğunuzla İlk Kelimelerim kitabını nasıl en iyi şekilde etkileşimli ve dil gelişimine yardımcı olacak şekilde okursunuz, size onu göstereceğim. Bu kitap pek çok dilde mevcut. Biz şu anda Türkçesine bakıyoruz ama zaten üzerindeki yazıların ne olduğu bizim için önemli değil. Bu kitabın çok güzel yönleri var. Pek güzel olmayan da yönleri var ama şu anda bu kitabı en iyi nasıl kullanabiliriz size ondan bahsetmek istiyorum. Her zamanki gibi kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda size çocuğunuzu bıcır bıcır konuşturacak tavsiyeler veriyorum. O yüzden benden gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmak için de zile basmayı unutmayın. Böylece yeni videolar yaptığımda da onları kaçırmamış olursunuz. O zaman hemen başlayalım. Bu kitap öncelikle bir yaş üstü çocuklar için diye geçiyor. İlk Kelimelerim kitabı. İçinde pek çok güzel sayfa var. Rengarenk kelimelerle dolu. Farklı farklı şeyler var. İşte dokular var. Açılıp kapanabilen çeşitli sayfalar var vesaire. Gayet tatlı bir kitap. Güzel yanlarından bir tanesi tabii ki kalın yapraklı olması. Böylece küçük çocuklar alıp evirip çevirip ısırsalar bile yırtamayacaklar ve istedikleri gibi oynayabilecekler. Öbür güzel yanlarından biri tabii ki rengarenk olması. Bir sevdiğim yanı kategorilere ayrılmış şekilde her şey. Yani mesela bir sayfayı açtığınızda sadece kıyafetlerle ilgili genel olarak bir şey varken başka bir sayfayı açtığınızda oyuncaklarla ilgili, sokakla ilgili, başka bir sayfayı açtığınızda da gece yatma ile ilgili, hemen göstereyim. Böyle kategoriler var. Bu güzel işimizi kolaylaştırıyor. Ama ne demiştik? Bu kitabın bazı sıkıntılı kısımları da var. Benim çok beğenmediğim. O da her sayfadaki nesnelerin ve çizimlerin bolluğu. 1 yaşındaki çocuklar için bu biraz fazla gelebilir. Çünkü odaklanmaları çok zor. Çok fazla küçük şeyler var üzerinde. Çizimler var ve çok karışık bazı sayfalar. O yüzden bu tabii ki zorluk yaratabilir ama bununla ilgili de ne yapabiliriz ve bunu nasıl olumlu bir şeye çevirebiliriz ondan da bahsedeceğim birazdan. O zaman bakalım böyle bir kitabınız varsa çocuğunuzun dil becerilerini bu kitabı kullanarak eğlenceli ve etkileşimli bir şekilde nasıl geliştirebilirsiniz? Öncelikle bu kitabı çocuğunuza verdiğinizde istiyorum ki siz yönlendirmeyin. Çocuğunuz neye bakıyorsa onunla başlayın. Yani önemli olan bu kitabı açıp en başından başlayıp sayfa sayfa sonuna doğru gitmek değil, asla değil. Önemli olan bu kitap eğer çocuğunuzun elindeyse o neye bakıyor?
Ondan bahsetmek. Neyle ilgileniyor? Nereden başlıyor? Sonunu mu açtı? O zaman sonundan başlayın. Nereye bakıyorsa ondan başlayın. Küçücük bir çocuktan oturup bütün kitabı hatmetmesini zaten beklemiyoruz. O yüzden ne kadar oluyorsa o kadar iyi. Aynı zamanda çok küçük bir çocuk için bu kitap hiçbir şey ifade etmeyebilir ama belki de bu kitapla şapka yapabilirsiniz. Ya da bu kitabın üzerinden arabaları rampa yapıp kaydırabilirsiniz. Önemli olan çocukların aslında bazen kitaplarla uğraşması, oynaması, onlara dokunması. Çünkü bir süre sonra böylece kitapları daha da çok sevebiliyorlar. Ama eğer bu kitabın yönetimi sizdeyse önce neler yapabilirsiniz onu göstermek istiyorum. Bu kitabı daha açmadan kapağında bile çok güzel karakterler var. Hatta kapağı bence bir çocuk için en kolay olan kısımlarından biri diyebiliriz. Çünkü sadece büyük ve 3 tane karakter var. O yüzden kapağından başlamanız her zaman güzel. Eğer kontrol sizdeyse daha açmadan, dediğim gibi işleri karıştırmadan kapağını da mutlaka kullanın. Bu sayfada güzel olan çocuğunuzun nesneleri rahatça görebilmesi ve farklı dokular olması, farklı duyular dil gelişimi için de çok önemli. Aynı zamanda çocuğunuz görürken dokunuyor da ve onu hissediyor. Bu çok önemli. O yüzden burada hem hayvanların çıkardığı sesten bahsedebilirsiniz. Hav hav, vız gibi. Hem de çiçeğe bakıp dokunup çiçek ne güzel parlak gibi bu dokudan bahsedebilirsiniz. Yumuşak olmasından, arının kanatlarının tırtıklı olmasından bahsedebilirsiniz. Tabii ki bunları çocuğunuz her zaman öğrenecek diye bir şey yok ama dokunması ve onu hissetmesi çok önemli. İlk sayfaya geldiğimizde burada daha çok kıyafetleri görüyorsunuz. Kıyafetleri gösterirken de çocuğunuza her zaman onun kıyafetleriyle bunları özdeşleştirmesini sağlayın. Çünkü çocuğunuzun sadece burada görmesi değil, gerçekte olanla özdeşleştirmesi çok çok önemli. Burada mesela hadi çorapları bulup deyip çorap, çorap diye çorapların üzerinden geçebilirsiniz. Ve sonra senin çorapların nerede deyip ona biraz zaman verin. Bakalım size gösterecek mi çorapları nerede? Eğer parmağıyla gösterirse ne güzel. Evet, çorapların orada, çorapların ayağında. Ya da göstermezse senin çorapların nerede deyip ayağını da gıdıklayabilirsiniz. Böylece çok daha etkileşimli ve gerçek hayatta bağdaşlaştırdığınız bir aktivite olacak. O zaman size öbür sayfayı göstermek istiyorum. Sayfayı çevirelim. Burada da gördüğünüz gibi dışarıda neler olup bitiyor ondan bahsediyor ama çok fazla şey var. Önce ben olsam bu sayfayı açtığımda hadi arıyı bulalım mı deyip çocuğun parmağını alıp bütün bu sayfada vız Diye gezip arıya geldiğimde vız, arı burada derdim. Çünkü bu yine hem etkileşim oluyor, hem ses çıkarmış oluyor, hem parmağını gezdirip her şeyi yavaş yavaş görmüş oluyorsunuz. Sonra bu arıyı alıp hadi o zaman arı neye konsun diyerek çocuğa da orada zaman verin. Belki bunlardan birini seçecek ve o seçtiği şey sizin için, onun hakkında konuşmanız için harika bir fırsat olacak. Vız, arı çiçeğe kondu. Çiçek burada. Vız, arı bisiklete kondu gibi. Böylece çocuğunuzun mesela parmağını bütün bu kitap üzerinde yönlendirerek bir oyun haline getirebilir ve çocuğunuzun her nesneye tek tek odaklanabilmesini de birazcık daha cesaretlendirebilirsiniz. Sonra mesela burada güzel olan bir köpek var ve köpeğin üzerinde yine farklı bir doku görebiliyorsunuz. O zaman hadi köpeği sevelim deyip çocuğunuzun parmağını alıp cici, cici diyerek hem yine çok kolay ve tatlı bir ses tekrarlamasıyla hem köpeğe dokunarak onu sevebilirsiniz. O zaman sayfayı çeviriyoruz. Tabii ki burada konuşabileceğiniz çok daha fazla şey var ama yine de bir dahakine geçmenin vakti geldi. Burada da pek çok oyuncak var ve bu oyuncakların çıkardığı seslerden bahsediyor. Bu kitabın güzel bir yanı da aslında sizi oldukça yönlendiriyor. Mesela haydi rayların üzerinde giden treni takip et. Burada her nesne bir ses çıkarıyor ve biz mesela yine parmağımızı alıp çocuğumuzun da parmağını alıp çuf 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 diyerek bütün bu sayfaları gezebiliriz. Eğer çocuk bir yerde duruyorsa burada bir davul var. Davulun üstüne mi durdu? O zaman güm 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 diye gidip sonra buradan başka bir yere atlayabilirsiniz ve sürekli ses taklitleri üzerine çalışıp bunları eğlenceli bir hale getirmek de sizin elinizde. Acaba evde ne var? Açalım mı? Ne var içeride merak ediyor musun? Çocuğunuza biraz merak yaratın ve size aç demesini istiyoruz. Ama açmadan önce ne yapalım? Kapıyı çalalım. Tık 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 yaptıktan sonra kim o da diyebilirsiniz ve sürekli bu şakayı yaparak hem çocuğunuza bu sosyal etkileşim modelini öğretmiş oluyorsunuz. Hem yine bir rutin oluşturmuş oluyorsunuz. Tık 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 kim o? Tık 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 kim o dedikten sonra açayım mı diyerek yine çocuğunuzdan aç demesine bekleyebilirsiniz. Tabii ki diyemeyebilir. Demeye çalışırsa ya da gerçekten bununla ilgileniyorsa, bakıyorsa buraya, o zaman açıyorum. Açtım. Evet, bu sayfayı geçiyoruz.
Şimdi de yemeklerle ilgili sayfaya geldik. Bu sayfada kullanabileceğiniz ve güzel olan şey pek çok yemeği evinizde olanlarla eşleştirebilmeniz. Yani burada mesela bir muz var. O zaman hemen şuradan bir muz alayım. Bak, o da muz yiyor. Biz de muz yiyoruz. Sen de muzu çok seversin. Muzu en çok kim sever? Gibi sorularla da çocuğunuza tabii ki zaman vererek, böyle arda arda konuşarak ve sorarak değil, pek çok etkileşim fırsatı doğurabilirsiniz. Ve bu yemekli sayfada da bütün bu yemeklerin üstüne gelip birlikte ham, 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 ham yapabilirsiniz. Böylece bir rutin oluşturursunuz, sözel rutin ve yine her zamanki gibi ham, ham, ham diyerek bekleyebilirsiniz. Bekleme zamanını yine kullanıp çocuğunuza ham demesi için bir fırsat yaratıyorsunuz. Burada artık hem tek kelime düzeyinde pek çok şeyi kullanabilirsiniz, hem de ufak ufak iki kelimeli de cümleleri anlamasını, tekrar etmesini sağlayabilirsiniz. Mesela burada havucu ye, bisküviyi ye, fasulye ye gibi sadece bütün kelimelerin buradaki yemeklerin sonuna bir eylem ekliyorum. O da ye. Bunu da devamlı tekrar etmiş oluyorum ve farklı kelimelerle tekrar ettiğimde bunu çocuk çok daha iyi öğreniyor. Çünkü kelimeler farklı cümlelerde çeşitli yapılarla kullanıldığında dil gelişimi çok daha iyi olur. Aynı kelimeler etrafında farklı farklı cümleler kuruyorum. Bu da tabii ki her zamanki gibi süper bir yöntem dil gelişimi için. Ve son sayfaya geçiyoruz. Uyku vakti. Bu sayfanın güzelliği onları bu rutine hazırlamak için birebir. Çünkü burada pek çok uyumadan önce yapılan şeyden bahsediyor. Siz de mesela çocuğunuzu uyutmadan önce bu sayfaya bakıp onu bu rutin için hazırlayabilirsiniz ve uyumadan önce yaptığı şeylerden bahsedebilirsiniz. Onun dışında güzel olan burada baloncuklar var. Hadi baloncukları patlatalım. Pat, pat, pat diye patlatabilirsiniz. Ya da pat, pat deyip bekleyebilirsiniz ve çocuğunuza da pat demesi için alan yaratabilirsiniz. Yorgan var gördüğünüz gibi. Bunu mesela açıkken, aa bebek yatıyor ama üşümüş. Ne yapalım?
Yorganı kapayalım mı? Gibi ona hem de birazcık böyle yardımcı olarak çocuğunuza size yönerge vermesini de bekleyebilirsiniz. Kapa. Şimdi de çok sıcak olmuş. Ne yapalım? Yorganı açalım mı? Aç gibi bir rutin oluşturabilirsiniz ve böylece aç, kapa üzerine de rahatlıkla çalışmış olacaksınız. Bakalım ve bitti. Siz de çocuğunuzla kitap okurken ya da ona resimleri gösterirken neler yapabileceğinize dair pek çok yeni tavsiye aldınız. Sizin eğer aklınızda başka sorular varsa ya da acaba şu kitabı okusak nasıl olurdu diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Böylece ben de o kitaplar üzerine size yeni videolar çekebilirim ya da o konular üzerine yeni videolar çekebilirim. Bıcır Bıcır'ı eğer Instagram'da takip ediyorsanız ve Facebook'taki gruplarımızda varsanız siz de devamlı zaten bu konularla ilgili bilgi alışverişi yapıyor olacaksınız. O yüzden bunların hepsinin linki aşağıda. Aynı zamanda aşağıda indirebileceğiniz çocuğunuzun dil gelişimini izleyip onun dil gelişimini desteklemenizi sağlayacak çok güzel bir kaynak var. Onu da indirmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar o zaman. Bir dahaki videoya görüşmek üzere, sevgiler.